Hepinize şöyle bir merhaba arkadaşlar.
Hadi kolay seviyeye
Bugün sizlerle beraber gülmeme challenge yapacağız. Bu kolay. Bu ne? Bu ne? Aa, ne olacak şimdi? Bak bu kolay. Düşmez herhalde. Düşmez. Hı? Aa. Fare çıkmış. Fare çıkmış, osurmuş gidiyor. Fareyi kedi. Fareyi. Fareyi yalıyor. Fare yeme. Aa. Ne oluyor? Bu ne? Bak şimdi en komik geliyor. Allah Allah. Allah Allah kız. Kız kız. Bu ne? Ne şimdi bu? Allah. Bu ne ne? Bir şey olmayacak ben. Bak bu komik değil abicim bak. Bak bak bak. Bak bu komik değil. Ya bu komik değil, anlamıyor musunuz siz? Bu komik değil bu.
Bu seviyeyi geçebildiysen videoyu
Neyse hadi. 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 Hadi ya diğer komik şeye kaçak. Orta komik.
Şimdi sırada orta seviye meydan okuma var.
Orta komik sırada orta seviye meydan okuma var.
üç, iki,
Hadi bismillah. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Aga bu ne? Anlamıyorum. Neyse. Hadi biz devam edelim.
En zor seviye. üç, iki, bir.
Başlıyoruz yeni komik şeyleri. Zor ha bu. Ne? Bu, bu ne? Bu ne? Bu ne? Gülmeyin. Gülmeyin. Gülmeyin sakın. Abicim gülmeyin. Adam uyan. Bu ne? Aa, bak bak şimdi anladım. Ben şimdi anladım. Evet. Anladık arkadaşlar. Şu an anladık. Anlamış bulunuyoruz. Anlamış bulunurken. Aa, adamın saçı. Köpek ne yapıyorsun? Bay bay arkadaşlar. Bir dahaki gülmeme challenge'da görüşürüz.